Hayatında en uzun ne kadar uyudun? sekiz saat mi, on saat mi, belki de on beş. Hadi diyelim çok yorgundun ve yirmi saat uyudun. Peki ya tam üç asır boyunca uyuduğunu düşün. Yani üç yüz yıl. Gözlerini kapattığın bir dünyadan bambaşka bir dünyaya uyandığını hayal et. Tanıdık hiçbir şeyin kalmadığı, sokakların değiştiği, insanların kıyafetlerinin bile yabancı olduğu bir zamana. Üstelik sen hala dün gece yattığını zannederken aslında yüzyıllar geçmiş. Kulağa masal gibi geliyor değil mi? Ama değil. Gerçekten böyle bir şey yaşandı. Tarihin tozlu sayfaları bu mucizevi hikayeyi bizlere fısıldıyor. Bugün birlikte sadece uyudukları yıllarla değil, inançları, cesaretleri ve direnişleriyle yüzyıllar boyunca konuşulan bir grup gençten, yani Ashab-ı Kehf'ten bahsedeceğiz. Ashab-ı Kehf'in hikayesi birçoğumuzun çocukken anne babasından duyduğu ya da camilerde vaazlarda işittiği o meşhur üç yüz yıl uyuyan yedi kişi kıssası olarak hatırlanır. Ama aslında mesele sadece kaç kişi oldukları değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim de bu konuda net bir sayı vermez. Onlar üç kişiydi, dördüncüleri köpekleriydi diyen de vardır. Beştiler, altıncıları köpekleriydi diyen de. Ama Allah bu konuda ihtilafa düşülmemesi gerektiğini, asıl önemli olanın bu gençlerin imanları ve teslimiyetleri olduğunu bizlere bildirir. Sayıları değil, duruşlarıdır mühim olan. Çünkü bu gençler bir çağın karanlığında ellerindeki minicik bir ışığı korumak için dev bir zulüm sistemine karşı dik durmuşlardı. Hem de hiç tanımadıkları, bilmedikleri diğer iman ehli gençlerle aynı kalpte birleşerek. Peki, kimdi bu gençler? Hangi zamanda yaşadılar? Neden ülkelerini, evlerini, ailelerini bırakıp bir mağaraya sığındılar? Onları üç yüz yıl boyunca uyutan kudret neden böyle bir mucizeye vesile oldu? Ve neden Kur'an gibi her ayeti hikmet olan bir kitapta onlara yer verildi? Zaman, Hazreti İsa'dan aleyhisselam sonraki dönem. Hristiyanlık henüz tam anlamıyla bozulmamış, içinde hala tevhide bağlı kalan samimi müminler vardı. Roma İmparatorluğu ise dönemin en güçlü otoritesi olarak insanları putperestliğe zorluyor, bir yaratıcıya inanmak isteyenleri baskı altına alıyordu. Sadece baskı mı? Hayır. İnançları sebebiyle insanlara işkence ediliyor, ölümlerinin en korkunç halleriyle cezalandırılıyorlardı. Özellikle İsevi müminler, yani Hazreti İsa'nın getirdiği hak dine bağlı kalanlar çarmıha geriliyor, ateşlerde yakılıyor, halkın gözü önünde ibret olsun diye parçalanarak öldürülüyordu.
Fakat ne acıdır ki inananların çoğu fakirlerdi. Varlıklı, toplumun üst kesiminde olanların büyük çoğunluğu ya susuyor ya da zulmün yanında yer alıyordu. Ama içlerinde bazıları vardı ki hem zengindi hem de kalpleri fıtrat üzere kalmıştı. Vicdanları henüz kararmamış, kalplerindeki hakikati inkar edememişlerdi. İşte bu gençler Roma'nın saraylarında yetişmiş, önemli görevler üstlenmiş, halk arasında saygı duyulan kişilerdi. Ama kalpleri gördükleri her put için biraz daha daralıyor, her çarmıha gerilen müminle beraber onlar da acı çekiyordu. İçlerinden gelen sesi bastıramıyor, her geçen gün Hakk'a daha da yaklaşıyorlardı. Ve bir gün biri inandı. Sonra bir diğeri. Ama hepsi farklı zamanlarda, birbirlerinden habersizce. Her biri kendi imtihanında yalnız sandığı anlarda aslında aynı yolda yürüyen diğerleriyle aynı karanlıkta buluşuyordu. Putlara kurban merasimleri yapılırken onlar çevrelerinden sıyrılıp sessizce uzaklaşıyor, kalabalığın içinden silinip gidiyorlardı. Birbirlerinden habersizce. Ama Rableri hepsini bir noktada birleştirdi. Nihayet bir gün içlerinden biri diğerini fark etti. Konuştular. Kalplerinde aynı korku, aynı umut, aynı sükunet. Birbirlerini bulmuşlardı. Zaman geçtikçe çoğaldılar. Bir elin parmakları kadar bile değillerdi belki ama onların arkasında göklerin ve yerin Rabbi vardı. O sıralarda şehirde büyük bir hareketlilik vardı. Roma İmparatoru şehre teşrif edecekti. Bu sebeple şehirdeki tüm muhalif seslerin susturulması istenmişti. Vali, Hakk'a inananları daha sert baskılara maruz bırakıyor, onları eski inançlarına dönmeleri için tehdit ediyordu. Çünkü imparator geldiğinde putları reddeden bir tek kişi bile kalmamalıydı. Ama vali bir şeyi hesaplamamıştı. Allah dilediği kulunu dilediği vakte kadar gizli tutar. Tıpkı Hira mağarasındaki o nur gibi. Büyük gün geldi. Şehir ileri gelenleri diz çökmüş, imparatora bağlılıklarını bildiriyordu. Sıra o gençlerden birine gelmişti. Artık zamanı gelmişti. Kalbindeki iman kabına sığmıyor, gözlerinden cesaret dökülüyordu. O an hakkı haykırmanın vaktidir dedi kendine. Hiç titremeden, tek bir adım geri atmadan imparatorun gözlerinin içine bakarak konuştu. Ben yalnızca bir olan Allah'a inanıyorum. Onun dışındaki her şeye yüz çeviriyorum. Bu sözler sanki zincirleri kırmıştı. Diğer gençler de öne çıktılar. Hepsi birden inançlarını haykırdılar. Saray suskunlaştı. İmparator şaşkınlık içinde onlara baktı. Birkaç genç tüm Roma'nın kalbinde bir korku uyandırmıştı. Çevresindekiler onların hemen öldürülmesini istedi.
Ama imparator düşündü. Eğer onları şimdi öldürürse bu olay şehirde yayılacak, bu gençler kahraman olarak anılacaktı. Bu yüzden akılcı bir plan kurdu. Onlara üç gün mühlet verdi. Üç gün sonra ya putlara döneceklerdi ya da ceza olarak canlarından olacaklardı. Ama bu gençlerin kalbinde zerre kadar tereddüt yoktu. Ne tehdit, ne işkence. Hiçbiri onları inançlarından vazgeçiremedi. Nihayet şehirden gizlice ayrıldılar. Yanlarına Kıtmir adındaki sadık köpekleri de takılmıştı. Kalplerinde sadece Allah'a olan güven vardı. Dağlara vurdular kendilerini. Ve sonunda Encülüs Dağı olduğu tahmin edilen bir yerde bir mağara buldular. Rablerine sığındılar. Mağaraya girdiklerinde sadece bir süre saklanacaklarını sanıyorlardı belki. Ama Allah onları bambaşka bir plan için oraya yönlendirmişti. O mağara sadece bir taş yuva değil, bir çağın şahidi, bir mucizenin kabuğu olacaktı. İçeri girenleri korku sarıyor, çıkmak zorunda kalıyorlardı. Çünkü Allah onların görünmesini istemiyordu. Kalpler mühürlenmiş, gözler körleşmişti. Ve sonra derin bir uyku. Zaman durdu. Dünya değişti. Hükümdarlar, halklar, inançlar, sokaklar değişti. Ama onlar o mağarada Rablerinin dilemesiyle uyumaya devam ettiler. Tam üç yüz yıl geçti. Uyandıklarında önce hiçbir şey anlamadılar. Ne kadar uyuduklarını merak ettiler. Belki bir gün ya da daha az dediler. İçlerinden biri kente gitmek için yola çıktı. Karnı açtı. Elindeki eski parayla ekmek almak istedi. Ama şehir bambaşkaydı. İnsanlar değişmiş, kıyafetler değişmişti. En önemlisi de artık putlar yoktu. İnsanlar tek Allah'a inanıyordu. Kiliseler vardı her yerde. Genç şaşkındı. Ekmeği aldı, parasını uzattı. Fırıncı bu eski parayı görünce bir hazine bulduğunu sandı. Genç saraya götürüldü. Hakikat orada ortaya çıktı. Onlar üç yüz yıl boyunca uyumuşlardı. Allah yeniden dirilişin nasıl olacağını tartışan insanlara Ashab-ı Kehf'i örnek olarak göstermişti. Allah'ın dilediği zaman dilediği kişiyi tekrar diriltebileceğini bir kez daha hatırlatmıştı. Ve bu olayın ardından binlerce kişi onları görmek için mağaraya akın etti. Mağaraya döndüklerinde secdeye kapandılar. O Rabbe ki onları bir mucizeyle korumuştu. Ve o secdede bir daha uyanmamak üzere ruhlarını teslim ettiler. Romalılar bulundukları yere bir mabet yaptırdı. Ve o mabet kıyamete kadar bu kıssanın canlı bir hatırası oldu.
Ashab-ı Kehf, inancın, sabrın ve tevekkülün adı oldu. Onlar hiçbir zaman ne zaman galip geleceğiz demediler. Tek dertleri biz Hakk'a sadık kalabilecek miyiz idi. Allah da sadakatlerine karşılık onlara zaferin sabırla geldiğini gösterdi. Tıpkı Mekke'nin fethinde olduğu gibi. O gün putlar yıkıldı, hak yükseldi ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem dilinden şu ayet döküldü. Hak geldi, batıl zail oldu. Bugün bizler de benzer sorular soruyoruz. Bu dünya nereye gidiyor? Hak ne zaman yeniden yükselecek? Cevap Ashab-ı Kehf'te saklı. Vazifemiz sürecin parçası olmak. Çünkü Allah nurunu tamamlayacaktır. Ya bizimle ya bizsiz. Ama o nur tamamlanırken içinde yer almak bizim için kurtuluşa açılan bir kapıdır. Ashab-ı Kehf'in hikayesi sadece geçmişte yaşanmış olağanüstü bir olay değil. Her çağın gençliğine yazılmış canlı bir mesajdır aslında. Çünkü iman her zaman kolay bir tercih olmamıştır. Her zaman alkışlanan bir şey de değildir. Bazen yalnız bırakır, bazen susturur, bazen korkutur. Ama iman eden bilir ki en karanlık anlar aydınlığa en yakın anlardır. Gecenin en zifiri olduğu vakit sabaha en çok yaklaştığımız zamandır. Tıpkı Ashab-ı Kehf gibi. Onlar bir mağaraya sığındılar ama aslında Rablerine sığındılar. Ve Rableri onlara bir mağarada, karanlıkta, sessizlikte, tarihin en gür sesiyle cevap verdi. Bu cevap yüzyıllar sonrasına ışık tuttu. Hem de öyle bir ışık ki kıyamete kadar gelecek olan bütün mümin gençlerin önünü aydınlatacak kadar güçlüydü. Bugün hepimiz bir mağaranın önünde gibiyiz. Dışarısı kalabalık, gürültülü, baskı dolu. Herkes bir yerlere koşuyor, herkes bir şeyin peşinde. İnançları aşağılanan, değerleri hiçe sayılan nice insan aynı Ashab-ı Kehf gibi bir sığınak arıyor. Ve bil ki kardeşim, sığınacağımız mağara önce kalbimizde başlar. O kalp Allah'a yönelmişse, dış dünya ne kadar gürültülü olursa olsun, içimizde bir huzur saklı kalır ve o huzur bizi diri tutar. Direnişimiz, sabrımız ve teslimiyetimiz bu huzurun meyvesidir. Ashab-ı Kehf'in durduğu yer cesaretin tarifidir. Onlar o sözleri söylediklerinde arkalarında ne bir ordu vardı ne bir destekçileri. Ama kalplerinde Allah vardı ve Allah onların tek destekçisiydi. Yetti mi? Fazlasıyla, çünkü bir kişi Allah'la ise aslında yalnız değildir. Ashab-ı Kehf bize bir kişi bile olsak hak üzere durduğumuzda bir çağın değişebileceğini gösterdi. Allah dilemişti ki yeniden dirilişin mümkün olduğunu sadece kitaplardan okumayalım. Bir grup gencin gözlerinden görelim. Onların uyanışı bizim imanımıza hayat versin.
Ve yeryüzünde bir mucizenin izi sürülsün. Zaman geçer, çağlar değişir, insanlar başka isimlerle anılır ama hakikat değişmez. Dünün Roma'sı bugün başka bir isimle karşımıza çıkabilir. Dünün putları bugünün ekranlarında, sokaklarında, kalabalıklarında başka suretlerle kendini gösterebilir. Ama Allah'a teslim olmuş bir kalp her çağda Ashab-ı Kehf gibi Rabbinin gözetimindedir. O yüzden bugünün genci de o günün genci gibi olmalı. Kalabalıklara rağmen hakkı haykırabilmeli. Moda akımlarına rağmen iffetini koruyabilmeli. Herkesin sustuğu yerde konuşabilmeli. Herkesin inancını sattığı bir çağda imanını kıyamete kadar taşımaya azmetmeli. Ashab-ı Kehf'in mağarasına sığınırken yanlarında ne büyük bir servetleri vardı ne de arkalarında bir cemiyet. Ama çok önemli bir şey vardı yanlarında. Allah'a olan güvenleri ve bir sadık dostları Kıtmir. O köpek ki sadakatiyle tarihe geçti. Ve Kur'an'da adı geçmeyen nice insana rağmen o dört ayaklı dost Ashab-ı Kehf ile birlikte anıldı. Çünkü sadakat Allah katında makamdır. Bu bize şunu gösteriyor. Kimin ne kadar değerli olduğu sadece makamla, mal ile, bilgiyle değil, kimin Allah'a sadık kaldığıyla ölçülür. Bugün biz ne yapıyoruz? Ashab-ı Kehf'in duruşunu sadece okumakla mı yetiniyoruz? Yoksa o duruşu kendi hayatımıza da taşımaya çalışıyor muyuz? Bu bir masal değil, gerçekti. Ve gerçekler hayatın bir parçası olmak için anlatılır. Sadece geçmişe ait değil, bugüne ve yarına da yön verirler. Bizler de bu çağın Ashab-ı Kehf'i olabiliriz. Belki bir mağaraya sığınmayacağız ama içimize sığınabiliriz. Kendimizi muhafaza etmek, imanımıza sahip çıkmak, her şartta Allah'a teslim olmak. İşte bizim mağaramız da budur. Hatırlayalım. Allah bir grup genci yüzyıllarca koruduysa seni de koruyabilir. Eğer sen ona yönelirsen o da sana yönelir. Eğer sen onun yolunu seçersen o da seni seçer. Ve eğer sen ona bir adım atarsan o sana koşarak gelir. Bu Allah'ın vaadidir. Bu kıssayla Rabbimiz bize sadece geçmişin hikayesini anlatmadı, geleceğimizin pusulasını verdi. Sabredenin nasıl korunduğunu, inananın nasıl onurlandığını, teslim olanın nasıl yüceltildiğini gözler önüne serdi. Ashab-ı Kehf bir çağın uyanışı oldu. Belki de senin de uyanışına vesile olacak.
Belki sen de bu hikayeyi duyduktan sonra kendi kalbine dönecek ve şöyle diyeceksin: Ben de inancımı haykırmalıyım. Ben de bu çağın susturulmuş kalplerine ses olmalıyım. Ey kardeşim, unutma. Allah dilerse bir mağarayı korur. Dilerse bir nesli uyandırır. Dilerse bir kıssayı binlerce yıl sonrasına taşıyacak bir ibret haline getirir. Ve dilerse senin kalbinden başlayarak bir çağın gidişatını değiştirir. Bugün sen de bir adım at. Sessizce bile olsa kalbindeki imanı koru. Çünkü Allah en küçük sadakati bile büyük mucizelere vesile kılar. Tıpkı Ashab-ı Kehf gibi. Onlar bir mağaraya sığındılar. Allah onları tarihe yazdı. Biz de Allah'a sığınalım. Belki ismimiz bilinmeyecek ama Rabbimiz bilecek ve bu yeter de artar bile. Ashab-ı Kehf bize gösterdi ki gerçek bir inanç zamanla sınansa da asla kaybolmaz. Bir grup genç karanlığa karşı imanla yürüdü ve Allah onları hem dünyada hem ahirette aziz kıldı. Onların kıssası sadece bir geçmiş değil, her müminin kalbinde diri duran bir diriliş çağrısıdır. Unutma, mağaraya sığınanlar değil, Allah'a sığınanlar kurtulur. Sen de O'na sığın, çünkü O, kullarını hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz.